Ahirete olan hak ve hukukunuzu helal eder misiniz? Allah sizlerden razı olsun. Amin. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahillezî kâle fî kitâbihil kerim. Kullu nefsin zâikatül mevt sümme ileyna turcaun. Ol halikul eşyaf ve kabidül ervah olan Cenab-ı Hayyun ve Yemut cümlemize meded-ü inayet eyleye. Okunan Kur'an-ı Kerim'in dergâh-ı izzetinde ahseni kabul eyleye. Hasıl olan sevabı ecr-i mensubat merhum Hasan amcanın ruhuna hediye eyledik, Mevlam vasıl eyleye. Münkereni min rabbike sualine teşhil azan eyleye. Kabrini ravzatan min riyazil cinan eyleye. Allahümme Rabbena atina fid dünya haseneten ve fil ahireti haseneten ve qina azaben nar. Bi rahmetike ya erhamer rahimin. Ve selamun alel murselin. Velhamdülillahi Rabbil alemin. Lillahi Teala'l Fatiha.